Hadi bakalım fişek gibi bir maç olur inşallah. Şimdi hemen atlayacağımız yeri bir hesap edelim. Ona göre bir düzenlememizi yapalım. Poligon. Çok hızlı hesap ederim. Peki nehir kenarı da aslında gidilebilir ha. Gidelim nehir kenarına ya. Boş ver. Bakalım gelen kankiler olacak mı? Burada iyi bir savaş. Ondan sonra patapat patapat. Allah ne verdiyse bizim eve doğru süzüleyim. İşte geliyor özel harekat. Hemen toplaya toplaya güzel. HVK30. Pompalı oynamayı düşünüyorum. Pompalı artı şey. Saldırı işte. Adamı bir tane arkadaşımız indi.
First blood.
Al bunu. Tamam. Biz basalım. Buraya da bir tane adam indiydi gibi ama. Ses var evet. Ha, buradan abi yandaki evde sanırım. Diğerinde mi? Solda da olabilir, bunda da olabilir. Valla bir kişi daha var. Nerede? Ha oğlum nasıl böyle kaçabilirsiniz ya? Kanka. Aha. Güzel. Bunda ne varmış? Tamam, MG'yi alacağım ama şimdi değil ya. MG mi alsam ya? Oho babaya bak nasıl doldurmuş la. Tamam. Şu an iyiyiz. Fena değil. Şimdi burada güzel. 3-4 tane kill aldık. Ha, burada sarı bir şey var. Ne? Oh, güzel. Az. İş görür. Tamam. Buraları tamamladık herhalde diye tahmin ediyorum. Hemen abi hop bir kayalım. Burada bir şey var mı? Tamam güzel. Severik.
Chip terminal is almost ready.
Tamam. Araba yok mu la? Oğlum insan buraya bir tane düdüt koyardı la. El insaf la. El insaf. Tamam. Ha, orada bir tane var. Koşup onu alalım. Hemen güçlendirmeye gideriz. Ondan sonra drop gelir. Drop'tan mütevellit bir şeyler bir şeyler.
The safe zone is collapsing.
Buraya bir girelim bakalım ondan öncesinde bunu alalım. Aha.
Evet. Sen de gittin kardeş. Tamam. Ulan oğlum. Ne ara düşürdük bunu? M4'ümüzü dalmış bulunmaktayız. Mermi yok la. Rohan kankim. Bize biraz mermi getirseydin be kanka. Shotgun alalım abi. Shotgun iyidir shotgun. Güçlendirme. Aa, güçlendirmeyi açmışlar.
Airdrop incoming.
Bak sen. Sen mi yaptın la bu işi kanka? He?
Skill chip ready for upgrade.
Sağ olasın. Yani uğraştırmadığın için. Ya böyle biraz ilerleyelim bakalım kimlere denk gelecek.
Airdrop has been delivered.
Tamam, drop'umuzu attı ta nerelere. Evet. Ben buradan sağ mı yapacağız? Ha, yok kimse buralarda. Hello. Ses çıkma hiçbir yerden ya. Arkadaş niye böyle oldu bu? Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Koptur, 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 koptur. Evet. Tomato Crab. Tomato sevdiğimiz bir abimizdi. Yedi teki. Geçti gitti. Alalım yeşil drop'u. Oo, gel buraya. Tamam, teşekkür ederiz. Oğlum demeyelim bunda da. Yine biraz yaparız, yaparız abi, yaparız abi, abi, abi.
Airdrop incoming.
Hemen kayı ayrı kablolarım yana. Abi bu ekranda bir şey varsa şimdi görmeyeceğiz ama beni rahatsız etti biraz, onu bir sildim o yüzden. Vurdum sağa sola. Bitik bitik bir şeyler var ama burada yok. Bizim yani sıkmaz. Bak bak kendisi dönüyor ya, basmayalım tuşa.
Airdrop has been delivered.
<laughs> 3 tane attı. Madem adamlar var, nerede bu adamlar? Nerede bu dünya? Nerede bu millet? Wow. Allah Allah. Neredesiniz düşmancıklar? Aha açıldı. Bak bak. Dondum.
Half of the players are eliminated.
Bir bulmam lazım.
Airdrop incoming.
Kanka olmadı. Olmadı olmadı olmadı. Seninki neymiş, nasılmış? Çok da şey değil.
Airdrop has been delivered.
Biz kendi kendimizinkini alalım ha. Sanki gene dondu gibi ama. Donmala sakın. Aha. Oh. Öyle ölmüyorlar ha. Tamam. Devam edelim. Ne alacağız? Pompalı bu var. O zaman bunu alacağız. Bir zırh. Hop.
Airdrop incoming.
Tamam. Bir zırh basalım hemen burada ayaküstü. 2 saniyede. Sonra nereye gidelim? Abone alalım. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Pompalı elimizde dursun abi. Tamam mı? Şincik, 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 şincik.
Airdrop has been delivered.
Karşıya geçelim artık.
Chip terminal is almost ready.
Nehir kenarına veda etme vakti gelmiştir. Buralarda güzel anılarımız geçti.
The safe zone is collapsing.
Hemen pompalı var, bilmem bir şey var. Bak şunu alabilirim. Şunu yerine koy. Uzağa atalım. Tamam kanka. Halledeceğiz o işi de. Sen hiç merak etme. Kafana takma.
Airdrop incoming.
Evet, devam. Bu. Burada bir tane düdüt var ama bu düdütün sahibi var mı bilmiyorum.
Airdrop has been delivered.
Biz kendi düdütümüzü alalım ya. Kendi düdütün gibi olmaz hiçbir zaman. Bak ses bile yok, görüyorsunuz da özel yapım. Ceyranlı. O yüzden ses çıkmıyor. Evet, Ceyran'dan şu an benzin aldım hani. Var mı birisi? Neredesiniz? Kanki tiş. Oğlum bu ne lan? Kaç tane attın anasını satayım şu silah drop'unu. O buraya bak, silah drop'u dolu her tarafı. Ha, burada da vardı birisi de. Yok mu? Bu neymiş ya böyle? İnelim aşağıya.
Airdrop incoming.
Olmadı. Hop, şimdi oldu. Evet, boşluklar moçluklar ve gerçek. Aha.
Airdrop has been delivered.
Tamam. Kardeş başka? Diğer arkadaşlarına da söylesen de gelseler daha bir zahmet ya. Neredeler? Biraz dolanalım bakalım ya.
Abi denizde kesin birisi yüzüyordur ha. Yüzüp karşıya geçmeye çalışıyordur. Hep denk geliriz. Ha, bu sefer yok herhalde. Şöyle bir şey yapmayın.
Chip terminal is almost ready.
Kanka nereye gidiyorsun? Sedona Sara. Ettim 16. Aynı da burada. Vaca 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 var.
The safe zone is collapsing.
Bak Snow 17.
Airdrop has been delivered.
Evet. Kat. 18. Devam ediyoruz. Aşk ile. İki tane yeşil drop yan yana geldi sayın seyirciler. Evet, geliyor. Geliyor ve hop. Geldi ha. Hop, yalancı yılan 19. Aşk ile ve şevk ile ve Allahu Akbar. Neredesiniz? 19. 20'yi falan geçmemiz lazım ya. Evet, kafama düşersin ha. Tamam. Aha. Geliyorum, geliyorum, bekleyin. Niye vurdun la diğerlerini? 20 etti. Tamam. Bakalım kaça kadar çıkacağız. Diğer botçukları ver, diğer botçukları ver. 21 olmasın, 22 olsun, 23 olsun. Hadi birini gördüm, birini daha gördüm. 21, 22, 22. Hadi daha da fazla verebilirsin. Başarabilirsin kanka. Hadi bakayım. 22. Bunda var mı bir şey? Oo. Güzel.
Down to the last 5 players.
Hadi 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 hadi.
Airdrop incoming.
Aha. 22, 23.
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
Normal.
Only 2 players left.
24. Evet, 25'e tamamlayacağız bu işi anlaşılan ha.
Almost there.
Bot motor da bot bottur yani. Kataloz ile beraber hallettik bu işi abi. Güzel. Güzel. Aslında bu oyunda bot oyunu olsun. Ne olmuş yani? Hadi.